Sarıgöl'de 14'üncüsü düzenlenen Geleneksel Sultani Üzüm Festivali 2 yıllık pandemi arasından sonra yoğun ilgi gördü. Sarıgöl Belediye Başkanı Necati Selçuk, 4 gün boyunca süren festival ile ilgili değerlendirmeleri Sarıgöl Gündem TV mikrofonumuza anlattı. Evet başkanım, 14. Geleneksel Sarıgöl Sultani Üzüm Festivalimizi yaptık. Festival hakkında Sarıgöllü vatandaşlarımıza buradan neler söylemek ister?
Evet, 14'üncüsünü düzenliyoruz bu yıl 2022'de. Bundan önce malum biraz önce oradaki üzüm yarışması programında da ifade ettim. 2019'da bütün dünyayı kasıp kavuran, ülkemize de aynı şekilde etkisini gösteren Covid-19 salgınından dolayı halkımızın da sağlığını düşünerekten 2020 ve 2021 yıllarında geleneksel olarak yaptığımız festivallerimizi yapımını sağlayamamıştık. Üzülmüştük tabii çünkü Sarıgöl'de festival bir gelenek, ayrı bir renk, Sarıgöl'e büyük katkısı olan bir faaliyet, etkinlik. Ama önce sağlık dedik, İlk önce halkımızın sağlığı dedik. Ondan dolayı yapamamıştık. Tabii uzunca bir aradan sonra, bizim için 2 yıl uzunca bir ara. Zaten salgından dolayı literatürümüze evde kal, ondan sonra sosyal mesafe kavramları da girdi. Dolayısıyla insanlar bir arada olamıyorlardı. Böyle festivallerde bir arada birliktelik sağlanmaktaydı. Onun için de 2022 festivaline güzel hazırlandık. Aslında festivaller daha iyisi yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama her şey bütçe meselesi. Yerel imkanlarla bunu sağlıyoruz. Herhangi bir sponsorluk veyahut da herhangi bir desteklemeyle değil. Sarıgöl Üzüm Festivali, Sultani Üzüm Festivali bir gelenek. Bu geleneği bizim devam ettirmemiz lazım. Benden önceki dönemlerde başlamış. Benim görevim bunun sürekliliğini sağlamak. Bunun çıtasını sürekli üst seviyeye taşımak. Üst seviyeye taşımak için ne yapıyoruz? İşte bir üzüm heykeli oluşturmuştuk. Büyük dev üzüm salkımı oluşturmuştuk. Bütün tek tek üzümlerden oluşan bir üzüm figürü ortaya çıkarmıştık. 2014'te bunu ortaya çıkarmıştık. Diğer yıllarda da dedik ki Sarıgöl'de <clears throat> evlerimizde üzümlerimizi, çizmelerimizle o eski yayvan böyle havuzlarda veyahut da yayvan ağaç havuzlarında üzümler çiğnenerekten suları çıkarılıyor. Daha sonra bunlar şıra yapılıyor. Bunlardan üzüm köftesi yapılıyor. Bunlardan pekmez yapılıyor. Sirke yapılıyor. Bunun da temsili, bunu ortaya çıkarmamız lazım. Bu temayı mutlaka festivalde işlememiz lazım demiştik. Zannederim 2015'lerde veya 2016'larda. Ama bunu yaparken de biraz da gündeme oturmamız lazım. Sarıgöl bu konuda haberlerde, ulusal basında yer alsın istemiştik. Gelen sanatçımız da Songül final sanatçısıyla bunu beraber yaptığımız takdirde mutlaka Sarıgöl bir şekilde yazılı basında, görsel basında yer alacaktır fikrini ortaya ataraktan böyle bir proje oluşturduk. Ve bugün de final sanatçımız Sayın Burcu Güneş hanımefendi ile burada bir üzüm çiğneme seremonisi gerçekleştirdik. Güzel geçti. 2023'te daha ciddi bir hazırlık yapıyoruz. Şimdi her gün toplandığımızda bir önceki günün kritiğini yaptığımızda diyoruz ki dün için ileride ne yapabiliriz? Hedefimiz 2023'te ne olmalı? 2023'te şunu da koyduğumuzda, üzüm teması ile ilgili şunu da işlediğimizde daha güzel bir etkinlik olacak diyoruz. Onları not alıyoruz. Ve inşallah 2023'te tekrar halkımızla, vatandaşımızla beraber bunu yapmak nasip olur diyorum. Örneğin bugün farklı bir fikir attık ortaya. Özellikle üzüm yarışması ile ilgili ve Sarıgöl'ün farkındalığını, Sarıgöl üzümünün ve Sarıgöl toprağının, bu iklimin, bu coğrafyanın farklılığını ortaya çıkaracak farklı bir yarışma da ortaya koyalım dedik. Bu neydi? Bugün biz sadece Sultani üzüm yarışması yaptık. Ama Sarıgöl'de sadece Sultani üzüm yetişmiyor. Artık üzümün birçok çeşidi Sarıgöl'de yetişiyor. Bunu da dışarıya anlatmamız gerekiyor bizim. Şu anda içinde bulunduğumuz alanda şöyle yukarıya doğru baktığımızda Crimson Seedless, Thompson, Michel Pagliaro, Sultani Üzüm, Rezzaki. Ya buna benzer daha ben ismini sayamadım bir sürü üzüm çeşidi Sarıgöl topraklarında, Sarıgöl ikliminde, Sarıgöl coğrafyasında yetişmekte. Bunu da dışarıya anlatmamız lazım bizim. Bu anlamda gelecek yıl inşallah şöyle bir şey düşünüyoruz. Thompson kategorisinde de bir üzüm yarışması yapacağız. Sultani üzüm kategorisi, Thompson kategorisi, Crimson Seedless kategorisi, Red Globe kategorisi. Bu dallarda da yarışma yapalım diye bir taslak çalışma yaptık, fikir oluşturduk. İnşallah başarırız. Daha iyileri için de fikirlere açığız. Yani bu Sarıgöl Festivali, Sarıgöl Sultani Üzüm Festivali belediyenin veya benim şahsi festivalim değil. Zaten ben bir emanet almışım. Ben bu emaneti en üst seviyeye taşımak için elimden gelen çabayı sarf ediyorum. Ama Sarıgöl Sultani Üzüm Festivali'nin asıl sahibi Sarıgöllülerdir. Bunun yanında sizlerin de Sarıgöl'de yerel basın olarak bir temsilcisiniz. Festivalimize gösterdiğiniz ilginizden ve alakanızdan dolayı da sizlere de teşekkür ediyorum.